Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün armadillomu binek yapacağım arkadaşlar. Futbol topu armadilloya binek yapacağım. Evet arkadaşlar, bende sadece bir tane vardı. Sonradan dükkana geldi ve ben de bedava bir şekilde aldım bunu. Bedava bir şekilde diğer iki tane aldım. Ben kendi hesabıma aktardım. Yani siz de isterseniz yaparsınız. Farklı bir videomdaydı. Bedava pet nasıl alırsın diye. Bedava pet alma yolları. Evet arkadaşlar, binek yapacağım. Ve şu an bir de binek mi oldu? Binek oldu. Binek oldu. Bir dakika, bu yuvarlanıyor bakın. Yürümez, yuvarlanır. Arkadaşlar vallahi bu ağır. Çok güzel. En sevdiğim bu çünkü hiç yuvarlanan yok. Hep bir farklı falan var. Yani hep haini olanlar var. Sadece yılan falan farklıydı. Bir de bu farklı diye ben bunu yapmak istiyordum. Birinde görmüştüm böyle futbol var mıdır binekti. Onunki de yuvarlanıyordu. <laughs> Ben de böyle istiyordum. Ay çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar benim de çok üzüldüm. Aa, binekten çıktığında böyle yapıyor zaten. Ay çok güzel. Tabii, çok seviyorum. Çok seviyorum arkadaşlar. İlk de binek yapmışım. Çok mutluyum. Arkadaşlar o zaman ne deriz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bay bay.